Arkadaşlar, bugün sizlere kod veriyorum. İlk kodumuzu yazdığımızda gözlük geliyor. Sıradaki kod 1384. Hemen şöyle 13 yanına 84 1384 66 66 14 66 14 58 7 58 7 58 7 yazdık. Gönderdik. Gönderdik. Gönderdiğimizde de böyle bir saçımız geliyor. Sonra 82 310. Hemen şöyle 82 82 310 310 82 310 39 071. Şöyle 39 0 7 1 39 0 7 1 yazdığımızda şöyle önümüze bir tellerle saç geliyor. 12 50 77. Şöyle 12 şöyle 50 sonra 77 77 40 839 40 839 839 yazdığımızda bilmiyordum. Öyle 13 25 şöyle 13 20 ay 13 20 25 13 25 13 25 13 25 30 yazdıktan sonra 18 5 87 18 5 sonra 87 yazacağız. Göndereceğiz. Böyle bir yüzümüz gelecek. Verdikten sonra 13 29 13 29 13 29 40 400 yani 400 400 oldu. 6 62 0 0 62 0 0 gönder gelsin. 62 0 0 yazdığımızda böyle arkamıza çantamız geliyor. Şimdi kıyafet falan gelecek herhalde. 12 122 122 49 20 49 20 49 20 15 86 15 80 şurayı da 80 80 86 yazdığımızda böyle bir kıyafetimiz geliyor arkadaşlar. Hadi bu da 88 0 88 0. Bu arada arkadaşlar ben bunu fotokopi çektirdim. 99 2 1 1 4 2 1 1 4 2 1 1 4 4 ve yanına da 7 7 7 7 yazdık. Böyle bir oltamız geldi. Evet arkadaşlar, bizim de bu kodumuz böyle. Hemen size ayak şeyini de gösteriyorum. Ayak düzeltmesini. Şuraya giriyoruz. Yani bura. Hemen şöyle kameramızı alta getirelim. İlk bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Ondan sonra cıma. Sonra şu. Ondan sonra cıma. Sonra da bu gelecek. Böyle zıplayacağız ve yürüyeceğiz. Şimdi bunu bir kere. Oha! Şimdi şunu sileceğim. Şunu sileceğim. Kodlaş. Kodla yazdım. Şimdi arkadaşlar diğer avatarımızı giyelim. Ama bu birazcık uzun sürdür. Birazcık da uzun arkadaşlar. O yüzden şimdi direkt avatarımızı giyelim. Bu yüzden arkadaşlar çok fazla da ses gelmiyor. O yüzden çok sesli konuşmam lazım. Şimdi yazıyoruz. İlk kod 11 72 11 yana yok ya gelsin. 72 kod gelsin. 72 57 29 57 29 57 29 88 882 882 yazdık. Sonra da yanımıza da
Cennet nerede? Cennet nerede?
Bilmiyorum. Sonra da arkadaşlar yanımıza şöyle bir şey.